Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugünümüze şükür gayet iyiyim. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi beş. Günün astrolojik değerleriyle, değerleri çok böyle anlatıp alanı e, bilgiye boğmadan e, açılım yapacağım. Günün astrolojik değerlerinin bize verdiği o enerjiyle hangi sularda geziyoruz, hangi alanda geziyoruz, gökyüzü enerjilerini kendimiz için ve tekamülümüz için nasıl sağlıklı kullanabiliriz? Bununla ilgili sorular hazırladım yine her zamanki gibi ve her zamanki gibi alanı zamansız bir zamanın şifasına niyetle açıyorum. Ben diyorum ki otuz Mayıs ama siz bu açılıma ne zaman rastlarsanız o zaman için size şifasıyla, farkındalığıyla hizmet etsin. Niyetimiz bu. Kolektife yaptığım bir açılımım, e, açılım bu. Dolayısıyla bunun içindeki enerjilerden hepsine uyumlanamayabilirsiniz. E, bazıları size tam aradığınız sorunun cevabını verirken bazıları size yabancı gelebilir. Sizinle ilgisine olmadığını düşündüğünüz enerjileri sisteme iade edin. E, faydalanabildiklerinizi alın, kabul edin. Her zamanki hatırlatmalarımızı da yapalım. Henüz kanala abone değilseniz abone olursanız, açılımları izledikten sonra beğenmek tuşuna basarsanız e, beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız benim için kıymetli. Aynı zamanda e, YouTube'un algoritması için de kıymetli bütün bunlar. Bu videoların kolektifte daha çok insanın karşısına çıkmasına e, siz de yardımcı olmak isterseniz, kanalın büyümesine katkıda bulunmak isterseniz çok sevinirim. Çünkü ben her zaman söylüyorum, biz bu yolları birlikte geçeceğiz ve birlikte iyileşeceğiz. <laughs> Başka türlüsü çok da mümkün değil. Sistem bizden birlik, bütünlük ve biz enerjisini sağlıklı oluşturmamızı bekler. Bunun da tek yolu sağlıklı bir ben haline yerleşmektir. Bireysel açılımları da tam da seansları bu noktadan veriyorum. Öncelikle kendi bireysel tekamülünüzde hangi kısır döngülerde dönüyorsunuz ve bunlardan çıkışınız nasıl mümkün olur? Bunun açılımını yapıyorum. Bir ilişki içerisindeyseniz ilişkinin tekamülünün hizmeti nedir buna bakıyorum. Bu ilişki partnerinizle, çocuğunuzla, ailenizle ya da bir işle ilgili olabilir. Hiç fark etmez. Aynı zamanda bir de bu kanalın e, videolar kısmında göreceğiniz ifşa, şifa, inşa açılımını yapıyorum. E, bireysel danışmanlık için bana videonun açıklama kısmındaki e, mail adresinden ya da yine kolektifte Hal ve Ahval Instagram hesabının direkt mesajından ulaşabilirsiniz.
Peki bugün Güneş, Merkür, Jüpiter e, ve Koç, Güneş, e, gün, gün, Güneş'te <laughs> diyorum, bütün bu gezegenlerin hepsi e, hemen hemen İkizler Burcu'ndaki e, Nakşatra'da. Bu bize ne veriyor? Hemen temel konuyu söyleyeceğim. Kalbimin peşinden mi gidiyorum yoksa alışkanlıklarımın içinde kay- kayıp mı oldum? Alışkanlık dediğimiz nedir? Artık ruhumuzun onun içinde kalmaya gücünün kalmadığı, sıkıştığı, bir çıkış yolu aradığı, bunu da çok hissettiğimiz fakat yine de bize iyi gelen rutin e, ilişkiler, rutin düşünceler, rutin davranışlar bizim alışkanlıklarımız. Her alışkanlık bize hala hizmet ettiği için hayatımızda olmaz. Sadece ona bir bağımlılık geliştirdiğimiz için artık orada toksik, birbirini zehirleyen bir nokta olmasına rağmen orada dönmeyi seçtiğimiz bir yer vardır ve biz bunu genelde e, arkadaşlarda, dostluk ilişkilerinde, partner ilişkilerinde daha sıklıkla yaşarız. Aileyle ilgili yaşadıklarımızda uyanmak ve o uyandığınla dönüşme seçimini yapma şansı her zaman ve her daim alanda vardır. Peki soralım. İlk kartım, kalbimin özlemini bastırdığım alan neresi? Kalbiniz bir şey, bir yer, bir oluş, bir hal özlüyor belli ki. Dolayısıyla burada bastırdığınız alan neresi? Burası içten içe ihtiyaç duyduğunuz ama o e, ihtiyacı açıklıkla dile getirmediğiniz, aksine bastırdığınız alanı anlatacak bize. Bunu da ilişkiler içerisinde e, suskunlukla, dile getirmemekle, e, aynı zamanda hmm, söylersem bu alışkanlık halinde giden ilişkide dengeleri bozarım duygusuyla ses etmemeyi tercih ettiğiniz yer. Peki diğer kartımız, bir arzu, bir istek, bir ihtiyaç var. Bunu bastırıyoruz. Peki bu dönem, bu enerjisel dönemin aktif olduğu yerde hangi içsel anlayış, düşünce, bakış açısı sizi şifaya yaklaştırır? Burada ilişki ya da ilişkisiz, herkesin de bir partner ilişkisi yoktur muhtemelen. Mesela benim yok. <laughs> Dolayısıyla sadece ilişki dediğimizde bir partnerle kurduğumuz değil. Evet, mesela benim böcekle kurduğum ilişki gördüğünüz gibi nasıl yok yani, ben varım ya diye çıktı geldi. Hoş geldin aşkım. Ee, İlişki kurmaktan da sizi alıkoyan o duygu düşünceler nedir? Ee, yaşadığınız deneyim, ilişki, ilişki içerisinde ya da ilişkisiz olma halinde yaşadığınız deneyim size hangi ruhsal şifa kapısını açıyor? Bu kartta da ona bakacağız. Şöyle alayım. Diğer kartta ilişkilerde öz sevgiyle hareket edebilmek için, yani önce özünüzdeki sizin sesinizi duyup sizi sevebil, kendinizi sevebilmek için neyi bırakmalısınız? Kendinizi kendinizden uzaklaştırdığınız hangi kalıp var burada? Ee, alışkanlıklar arasında size hizmet etmeyen ne var? Peki bunlara eşlik eden ruh enerjisi, kalbinizin enerjisi nedir? Hemen o kartları da çekelim. Bir deste enerjilerine bakalım. Enerji bütünlük arayışı ile ilgili. Bütünlüğü malum biliyorsunuz ki kendi birliğinizi ve bütünlüğünüzü tanımaya ve görmeye başladığınızda e, bir e, sağlıklı bir alanda açılır. Bu bütünlük ihtiyacında bakınız bazı size ait olmayan duygu ve düşünceleri kesip atmak, artık hizmeti olmayan ve zaten hiç sizinle ilgisi olmayan, size ait olan yaralansanız da ama sizin olan her parçanızı dikmek, yani alanda onu canlı tutmak, kendinizin e, size ait olmayan parçalarınızı kesebilecek kadar, bırakabilecek kadar bütünlüğünüzü e, tanımak ve ona yerleşmeyi istemek gerekiyor burada. Genel enerji bir kalp kırıklığı. E, burada biraz e, duygusal bir ego var. Kendinizi feda ettiğiniz, duygularınızı feda ettiğiniz, işte o içeride bastırdığınız, ihtiyaçlarınızı dile getirmediğiniz, buna rağmen ilişkide bir kurtarıcıymışçasına sessiz kalarak, uyum sağlayarak istediğiniz noktaya gelmesini hayal ettiğiniz o ilişkinin istediğiniz noktaya gelmemesi, hayal kırıklığına uğramanız, emeklerinizin boşa, beyhude yere bir çaba olduğunu düşündüğünüz, dolayısıyla da sistemin olan, biten, kırılan, yıkılan şeyler belki de senin alanında zaten olmasına ihtiyacın olmadıklarındı. Bu açıdan bak, ihtiyacı olan her şey ayakta ve e, O yıkıntının, o alışkanlık olarak döndüğün yerde kalmana gerek yok. İleride bir köprü var, başını kaldır ve bir bak, etrafına bir bak dediği bir enerji var. Duygular çok dengesiz, inişler çıkışlar var. Sezgilerin kuvvetlendiği bir döngüdesiniz muhtemelen bu açılıma rastlayan dostlar. Okyanusun içerisinde bir damla olduğunuzu ve onun kendine ait bir parmak izi, hepimizin kendine ait bir özü, özelliği ve özgünlüğü olduğunu kabul etmemiz, kendi bütünlüğümüzü, o okyanusun içindeki bütünlüğümüzü kabul etmeye dair bir ihtiyaç var. Bunu yerine getirmedikçe de ilişkilerde yaptığınız fedakarlıklarla ilgili bir sıkışma enerjisi var açılımın genelinde. Peki ilk e, e, kartlarımız neydi sorumuz? Kalbimin özlemle bastırdığı alan ne? İçten içe ihtiyaç duyduğunuz ama ifade edemediğiniz o duygusal açlık ne? Evet, öyle bir duygusal açlık var çünkü gizemle geldi. Dışarıdaki kendi canınızın, enerjinizin, özünüzün dışında kalan, o dış bedeninizin dışında kalan, bağ kurduğunuz her türlü ilişkideki izi, imi, onun ne düşündüğünü, onun ne hissettiğini, onun neye ihtiyacı olduğunu, o izleri o kadar iyi takip ediyorsunuz ki. Fakat aynı zamanda onun size aynalık ettiğinin farkında olmadığınız bir yer var ve bu sizi maalesef cehennemin kapılarında, yani içinizin yandığı, canınızın yandığı bir yer var. Artık canım yansın istemiyorsunuz. Yani bunu bastırıyorsunuz. Ee, kendi kendinize anladığım kadarıyla yaşanan enerji şöyle bir şey. Bir başkasının ihtiyacı olan şeyleri görmek, anlamak, gidermek konusunda elinizden geleni yaparken bunu yaptığınız yerde karşınızdakinin de sizi görmesini istiyorsunuz. Fakat orada o karşılığı alamıyorsunuz. Alamadığınız her nokta e, sizin içinizde bir ateş, bir acı, bir yangın, e, bir ilişki ve bir mutluluk gibi değil de bir cehennemde dönüyor, yanıyor enerjisi yaratıyor. Ve e, para edilisi diyor ki sistem sana şu an, şimdi verdiğin bütün emeklerin karşılığını toplayabilme, hasat edebilme zamanı, iyisiyle kötüsüyle neyse hasadını yap, bak bakalım elinde ne var diyor. Siz buradaki o hasadın canınızı yakacağını düşündüğünüz için sistemin size verdiği o fırsatı karşılamamak adına, kullanmamak adına içsel olarak bunu bastırıyor gibi duruyorsunuz. Bir korku enerjisi var burada. Peki Ee, hangi e, içsel anlayışı, kendinize hangi o içsel bilgelikle o anlayışı sergilerseniz e, ya da kendinize onu verirseniz, o anlayışı verirseniz e, şifaya daha yaklaşırsınız. Yani bu yaşadığınız ilişki ya da ilişki kurmama halinizden ruhunuz ne öğreniyor? Onu öğrenip onu şifaya dönüştürebiliyor musunuz? <laughs> Enerji o kadar güzel ki. Yaşadığınız ilişkinin içerisinde kurban olduğunu hissediyorsunuz. Eğer bir ilişki içinde değilseniz de o zaman e, bu yalnızlığın içinde, yalnızlık benim hayatım, ömrüm, kaderim ya da sıkıştığınız bir ilişki varsa bu ilişki benim kaderim, <clears throat> buradan kurtulmam mümkün değil. Bu yalnızlık hissinden ya biri gelip beni kurtaracak ya da bu ilişkinin içerisindeki canımın yaşa- yandığı ve o cehennem döngüsü gibi yaşadığım o halden bu ilişkinin içinde olduğum insan beni kurtaracak şeklinde neyin olduğunu gördüğünüz, bittiğiniz ve bunun sorumluluğunun size ait olduğunu ruhen sezdiğiniz halde kurbanda kalmayı tercih ettiğiniz bir alan var burada. Eğer kendinize kurban olmadığınızı, buradan çıkışın seçimini sizin yapabileceğinizi söyler ve burada cesaretle adım atarsanız ruhunuz şifaya doğru gider, bir evrim geçirirmişsiniz. Bu da size bir yenilenme ile gelirmiş. Yani buradaki enerjiden çıkmak, bu enerjinin içinde bu farkındalığı kazanmanız gerekiyor. Yalnızlıkta ya da ilişkinin içinde bu partnerle, bu bir iş kariyer alanı olabilir. Ee, bu aileyle ilgili ailemin kurbanıyım olabilir. Ee, yaşadığınız bütün bu travmatik süreç çocukluğunuzda yaşadığınız yerlere dayanıyor olabilir ki hepimizin öyle. Fakat bunu gördüğünüz anda hala karşınızdaki aileyi, anneyi, babayı suçlamak, o kurbanda kalmak. Beni buraya düşürdüyseniz buradan da çıkarın halidir. Ya da o döngüde düştüğünüz o yaralardan kaynaklı kurban halinden bir ilişkinin, bir partnerin, bir varoluş şeklinin sizi çıkarmasını beklemek. Siz kendinizin kurban olmadığına ikna olup ben kurban değilim, ben seçim yapabilirim, benim seçim yapma hakkım var dediğiniz an o zaman bir evrimleşme ve bununla birlikte alanda bir yenilenme enerjisi geliyor. Peki, ilişkide öz sevgiyle, önce kendinizi sevmekle ilgili bir yerden hareket edebilmek için ilk neyi bırakmalısınız? Sizi kendinizden uzaklaştıran kalıp nedir? Ee, size hizmet etmeyen ve artık sizi kendi özünüzden uzaklaştırdığını duymanız gereken alışkanlığınız, kalıbınız, davranışınız nedir? Başkalarına dayanmak, Başkalarının varlığıyla var olduğunuza ikna olmak, başkası olmazsa partner, eş, dost, aile sizin de var olamayacağınızı, yani varoluşunuzun gücünü bir başkasının varoluşuna terk etmek. O var olursa ve ben onunla var olursam ancak yaşarım. İradem budur. Burası iradeyi terk ettiğiniz ve terk ettiğiniz için de böyle dayak yiyerek yine bir tek iradeniz ve sizin kaldığını anladığınız, kendi alanınıza yerleşmeden bir başkasıyla sağlıklı bağ kuramayacağınızı anladığınız bir nokta. Bunu bırakmanız gerekiyor. Ben varım, ben yeterliyim, ben değerliyim, ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Bu cümleleri lütfen kendinize sıklıkla tekrar edin gün içinde. İnanarak söylemediğinizde, bunu hissettiğinizde bile söylemekten vazgeçmeyin. Çünkü zihnimizin nöronları yeni bir bağı sıklıkla tekrar ettiğimizde oluşturmaya başlıyor. Nörokoçluk eğitimi alıp bu alanda koçluk seansları verdiğim için söylüyorum. Beynimizin bütün nöronları her seferinde söyleyerek, hareket ederek bizi o iradeye yerleştirecek o yeni nöron bağlarını kuruyor. Eskisi yok olmuyor. Elbette o duygu ve düşünceler orada kalıyor ama malum kullanılmayan, canlandırılmayan her şey ölmeye mahkumdur. O eski alışkanlığın kalıbı bir süre sonra siz yeni alışkanlığı, bu yeni hali irade olarak alanınıza yerleştirdiğinizde o zaman eskisi artık canlanmıyor. Siz yenisini canlandırmış ve onunla can bulmuş oluyorsunuz. Olduğum, ben varım, olduğum halimle yeterliyim, değerliyim, sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Rica ediyorum bunları bir kenara yazın. Çünkü sizi dengeye getirecek şey bu öz sevginin uyanışı olacak. İradenizi bir başkasının varlığına ve iradesine teslim ettiğiniz her an onunla birlikte inip çıkan, sarsılan ve savrulan bir dengesizlik yaşarsınız. Ama ne zaman kendi ruhunuzun varlığını ve özünüzün varlığını kabul ettiniz, işte o zaman o yoldaki ışık sizin için artık açılır ve siz kendi yolunuzun ışığı olursunuz. Buraya bir bonus soru soracağım. İlişkileri kalbin değil zihnin kontrolünde ilerlediğinde, yani kaygılarımız, korkularımızla ilerlediğinde sevgi arayışı, bir ilişki yaşıyorsanız da o ilişkinin içerisinde yalnız kaldığınız bir alana bizi mahkum eder.
Eğer sevgiyi kalben, kalbimizi açarak, gerçekten sesini duyarak yaşamıyorsak, zihnimizin içerisindeki o alışkanlıklarla, o nöronların bağ kurma yolunda alıştığı o alışkanlıkla kurarsak, o ilişkinin içerisinde bir ilişkimiz var dediğimiz halde yalnızlığa mahkum ediliriz ki e, en büyük yalnızlık o kalabalıklar içinde yaşanan yalnızlıktır. Sanki böyle bir e, bu duyguyu yaşayan, bu enerjiyle olan dostlar var. Tam da onların şifası için. Sorun bakalım kalbinize. Ben kartlara soracağım. Siz de kalbinize sorun. Hala sevgiyi hatırlıyor musunuz? Yoksa sadece hayalini mi kovalıyorsunuz? Vallahi tam sevgiyi hatırlamakla ilgili e, bir uyanış çağrısı var kartta. Asılan adamla geldim. Evet, çok soru çok o kadar yerinde olmuş ki karttan şu an şu an enerjiden başım dönüyor, onu söyleyeyim öncelikle. Evet. Diyor ki sisteme hayranım, hayranım. Sevgiyi hatırlıyor musun? Yoksa sadece o e, alışkanlıklar e, peşinde koşarken sevgi budur diye bir hayali mi kovalıyorsun? Evet, bunu kovaladığını, yani zihninin duvarlarında, kendi çizdiği çerçeve içerisinde bir başkasının varoluşuyla var olacağına inandığı ve sevginin bu olduğunu zannettiği bir kalıbı sürdüren sevgili dostlar. Sistem diyor ki, uyanmak mı istiyorsun? Bu soruyu kalben soruyor musun? O zaman o içinde bulunduğun ilişkinin içerisinde seni bir tepe taklak edelim ki bir o aydınlanma gelsin, bir uyan. Burası çok e, kendinizi sıkıştığınızı hissettiğiniz ve fakat uyandığınız anda nasibi gür gelen bir enerjidir. Çünkü döner ve kendi iradenize yerleştiğiniz ve o imparator enerjisiyle hareket, eylem, kendiniz için, kendinizi keşfetmek için yola çıkabileceğiniz bir enerjiyi getirir. Sistem diyor ki burası bir uyanma yeri. Hayatının senin bu sürdürdüğün zihnen kalıplarınla sevme, sevmeyi ve sevgiyi, birlikte olmayı, ilişki kurmayı böyle zannederek yürüdüğün bu hayatın içerisindeki ilişki kalıplarında hayatını bir alt üst edeceğim ki altının üstünden daha iyi olduğunu gör ve iradene yerleş diyor. Bu sistemin size bu soruyu samimiyetle sorabilen dostlar için sistemin nihai kazası, kaçış yok, kader müdahalesi burası. O alt üst olma anı geldiğinde biliniz ki burada kadersel bir şey var ve beni kendi varlığımı uyandırmaya çalışıyor. Bir durayım, ben bunu neden yaşıyorum? Ben neden yaşıyorum? Ama bunu kurbandan değil, niye benim başıma geldi, niye öyle oldu, oradan değil. Burada bana anlatılmak istenen ne? Bu kalıbı gördüğünüz anda serbest bırakın. Serbest bırakın ki sadece sevginin hayalinin peşinden koştuğunuz o heva heves dediğimiz, o beşer korkularımızla ilişki zannederek yaşadığımız o yerden sıyrılalım. Dostlar, şimdiki kartları teşekkür butonunu kullanıp sokak hayvanlarının mamasına, tedavisine destek olmak için e, bağışlar yapan ve bu kanalın da büyümesi için buradaki enerjinin e, alma verme dengesini kurmak için teşekkür butonunu kullanan dostlar için. Peki siz bu sevgi, bu enerji, bu alanda nerelerdesiniz? Siz ne duysanız size ne iyi gelirmiş? Sistem size buradaki enerjilerle ilgili ne dermiş? Zihninizde bir yapı var. Düzen kurmaya dair, dünya e, formunda, maddesel dünyada iş, ilişki, aile, e, dostluk, bütün bunlarla ilgili o düzeni, o yapıyı kurmakla ilgili e, zihninizde e, kurduğunuz ve bunları böyle böyle yaparsam, böyle bir işim olursa, böyle bir eşim olursa, böyle ailem olursa, böyle arkadaşlarım olursa o zaman ben burada başarılı olurum dediğiniz bir kalıp hali var. Ve kendinizi bu kalıbın içine sıkıştırmış, o bahsettiğiniz o her kalıba tik atmadığınız sürece o okyanus gibi bir sürü olasılığın olduğu yerde o kalıbın içinde sıkışmış ve başarısız hissettiğiniz bir yer var. <coughs> Kariyer olarak bir yere geldiyseniz partner olarak istediğim noktada değilim. Aileyle ilgili bir derdiniz varsa dostluklarım iyi ama aileyi çözemedim. Her neyse kalıplarınız. Oysa neyle açmıştık biz burayı ilk? Deste enerjisindeydi galiba, suydu. Okyanusun içerisinde bir damla gibi özgün olduğunuz bir yer var. Siz o özünüzü, dolayısıyla da o özgürce olabilme alanınızı iradenizde canlandırmadığınız sürece zihninizin kalıplarındaki aile budur, mutluluk budur, başarı budur, ilişki budur, sevgi budur, almak budur, vermek budur dediğiniz kalıplara sıkışır kalırsınız.
Oysa ki diyor ki bu yapıyı, bu sıkıştığın yapıyı elinle yapan sensin. Şimdi iradeye yerleşip bu yapıyı değiştirebilirsin diyor. Buraya bir çok sıkışık bir enerji, kendinizi yetersiz, videonun içindeki o cümleleri lütfen tekrar edin. Kendinizi başaramamış, yetersiz, e, başarısız hissettiğiniz bu duygunun şifalanması için bir şifa isteyeceğim buraya. Buyurunuz, öl ol döngüsü burası diyor ölümle. En sevdiğim karttır bilir dostlar. Burası artık bu kalıbın sizi taşımadığı, artık buranın e, sizi ifade etmediği bir yer. Buradaki bu inancı, bu kalıpları artık bırakıp zihninizdeki o nöronların ördüğü o yolu artık bırakıp yeni olma halleri, buralar öldü, burada yeni bir oluş var dediğiniz bir döngüdesiniz. Dolayısıyla sıkı sıkı tutunmayın, kesinlikle serbest bırakın. Size acı veren, sizi zorlayan, korku, kaygı, endişeyle döndüğünüz ve dolayısıyla sürdürmek zorunda olduğunuzu hissettiğiniz her türlü kalıbı bırakın, serbest bırakın ve sistemle bir akın ki o öl ol döngüsü sizin için yeni bir bakış açısıyla ve yeniden genişleyerek yaşadığınız bir yere taşısın sizi. Çünkü kendinizi burada mezar gibi özünüzün üzerine attığınız o toprak sizin cennetinizi saklıyor. O perdeyi bir kaldırmak, o toprağı bir havalandırmak, o toprağın üzerine kendinize rağmen kurduğunuz o yapıları bir yerinden kaldırıp bir dakika deyip yeniden yapılanma zamanınız gelmiş dostlar. Peki, ben enerjilerle, sistemin bize kartlar aracılığıyla konuştuğu bütün anlattığı bu enerjileri aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda şifası sizinle olsun.